Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori MC'si. Bugün Tower of Fantasy ya da nasıl okunuyorsa Fantazi Kulesi oyunu oynayacağız. Garip bir ismi var. Umarım 99. Level'a geldiğimiz zaman Rihanna bizi karşılayıp "Stones and bricks may break my bones but chains and whips excite me na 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 come on" deyip bizi sikiş purna yapmaz kırbaçlayarak. Garip bir ismi var yani, Fantazi Kulesi diye.
Send someone
Bakalım nasıl bir oyun. Gene bir anime oyununa benziyor açıkçası. Anime oyunlarıyla aram pek iyi değil açıkçası. En beğendiğim Genshin'di. Hatta Honkai fanboylarından hiç Türkiye'de ben Honkai oynayan biri olduğunu hayal etmiyordum ama varmış. Honkai fanboyları sıra tabanlı olmasını gömmeme bayağı laf etmişti. Bakalım bu oyunda da acaba Fantazi Kulesi fanboyları var mı bakalım.
Something about this place doesn't feel
İnceleyeceğiz. Bakalım, göreceğiz, bakacağız. Şimdi bir sinematik var. Sinematiği isterseniz geçelim ki genelde geçiyoruz zaten. Enter Wanderer name. Female mı male mı? Male, erkek adamın erkek karakteri olur. Sanzatu. Continue. Şeye benzer, Genshin'e benzer. Bir orada da bir oranın, o evrenin tanrıçası gelip kafamıza vurduğunda karakter seçiyorduk. Bunda da öyle bir şey yapmışlar ama unskippable yapsalar belki daha iyi olabilirmiş. Çünkü biraz ara şeyi kaçırıyorsun, bağlantıyı. Tamam, ben geçmek istedim ama yani geçtirtmese daha mantıklı olabilirmiş madem eğer karakter select'i yani şeyi burada yapıyorsak yaratmayı. Bugün kesinlikle benim günüm değil. Grafikler güzel. Hatta gördüğüm yani Genshin'den daha mı iyi anime oyunu olarak? Sanırsam daha iyi, biraz daha iyi, bir tık daha. Ama çok da şey değil.
Intel?
Bilgide bu yazmıyormuş verilen infoda. Enerji rezervleri düşükmüş. Lütfen beni yanıltma. Ah, olamaz.
Those monsters aren't here.
Yaratıklar burada. Helal falan falan. Grafikler güzel yani. Oynanabilir. Ben bunları Overwatch grafiği diyorum kendi içimde. İlk o türle şey olmuştum. Team Fortress 2 değil bu arada. Çünkü Team Fortress'ın grafiği bence bu tarz değil. Yani bu tarz bana Overwatch tarzı geliyor, bilmiyorum. Yani Team Fortress 2 de evet olabilir ama belki de yılı itibariyle Team Fortress böyle hissettirmiyordur. Ama hani bu tarz grafiklere sahip olan her oyun öyle hissettiriyor. Yani bu tarz grafik tipinde bir ad bulmak lazım ya. You can climb faster space'le. Ya da adı var da ben mi bilmiyorum ama benim öyle bir adı olsa ben herhalde bilirdim. Pastel grafik. İşte ya da çizgi film grafiği. Yani bir ad bulmak lazım buna. Ben bulup literatüre kazandırayım.
It's freezing.
Bu grafik tipi türünü. Çok soğuk falan dedi. Sonra bu üç başlı değil mi bu yaratık normalde Cerberus? Bunun diğer kafası nerede? Üçüncü kafası. Cutscene'ler falan hoş. Şimdi fight sıra tabanlı çıkıyormuş. Honkai'deki gibi ne yaralırım ama. Ama demin fight attık. Sıra tabanlı değil oyun Allah'tan. Tamam. Buraya bir şey yapsalar daha iyi olurmuş. İnteraktif bir ara sahneyle kendimiz kontrol etsek daha güzel olurmuş.
The big one would follow me.
Bakalım. Evet. Space'le tam koşamıyoruz.
I need to contact headquarters somehow.
Böyle bir şey gibi bir şey atıyor. Bu kırılıyor mu? Parlıyor. Kristal aldım. Okey. Çok önemli değildir bu leveldeki kristaller diye tahmin ediyorum. Using elemental weapon. Okey. Bir mi? Attım. Ha. Element moduna değiştiriyorsun. Tamam.
Aberrance.
Oyun şu an güzel gözüküyor. Şey de yok. Mesela o Genshin'deki rahatsız edicilik de yok. Yani Genshin'de böyle açık saçık kıyafetler giyen 10 yaşında gözüken kız çocukları karakterleri falan vardı ya. Hani ya da böyle gereksiz tatlılık. Burada o şeyi almadım yani, grafikler şeyler anime tarzı ama şeyi almadım. O vibe'ı daha böyle bir erkek adam oyunu. <laughs> Daha bir böyle nasıl denir ki işte anladınız. Bugün kelimeleri bulmakta zorlanıyorum. Ama kelime de yok ki yani. Anladınız ama demek istediğimi. Daha gerçekçi duruyor demek istiyorum. Ama grafik olarak değil yani. Ama neyse. Sanki şey makale hazırlıyoruz. Sinematiği de geçelim. Yükleme ekranları biraz uzun sürüyor. Maalesef. Gerçi oyunu hard disk'e yüklediğim için de olabilir. Bilemedim. M2'mde yer yok. Para dileniyor. Videolara beğenip like atıp abone olarak para kazanmama destek olabilirsiniz. Böylece bir M2 yerine 3 tane M2 takabilirim. Bunları da M2'ye yüklerim ehe. De hadi ama bu yani bu hard disk'te de olsa bu kadar uzun sürmemesi lazım. Evet, oyun yükleme ekranları uzun sürüyormuş bu arada. Gerçekten yani hard disk'e de yüklü olsa bu kadar uzun sürmemesi lazım. GTA 5 mi yüklüyorsun?
Her gömdüğüm oyunun loading screen'ini de GTA 5'e benzetmem.
The one at the building.
Geç. Will yani şimdiye kadar story şeyini etkilemedi, şimdi mi etkiliyor skiplemek? Tecrübemizi kötü etkileyebilirmiş. Ask the man about situation.
Your suppressor's been replaced with
Esselamun aleyküm. Geç geç geç.
Much better.
You've been out for a whole...
Not surely.
Skip skip skip.
Oh, and your weapon is on top of that crate. Don't forget to pick it up.
Silahımızı alalım. Aldık. Böyle bir de cutscene girmeden önce böyle bir yarım saniyeye yakın böyle bir donma oluyor. Böyle bir stutter yaşattırıyor. O olmasa güzel bayağı aslında oyunun şeyi. Fiziği, grafiklere. Şey güzel yani. Ama böyle bir cutscene'lerde falan bir şey yaşattı. Niye bilmiyorum. Bir de çok uzun sürüyor yükleme ekranı.
Not too shabby, am I right?
Derken tatlı kızımız eksikti. Tatlı kız hemen geldi şimdi.
We have been living here since the
Bu tip oyunların olmazsa olmazı.
There weren't a lot of people back then. Everyone chipped in to build this place little by little.
Oyundaki her sinematiği atlayabiliyoruz ama bunu atlayamıyoruz. Garip. Sanırsam bu bizim yandaşımız olacak. Mesela işte Genshin'de şeydi. Neydi? Bir tane bir ufak peri gibi bir kızdı mesela şeyimiz. Yardımcımız. Bunda da öyleymiş. Evet.
Proceed over at any time.
Bir kere de şaşırtın ya anime oyunları.
I am Mia,
Bir kere.
Generation Smart Servant. Mia's my assistant. Zeke found her in one of the ruins. But its language model is a little buggy, so it talks funny sometimes.
Aynen. Dil modülünde ufak bug'lar varmış. O yüzden bazen komik konuşabiliyormuş. Yani öyle mi? Kesinlikle tatlılık katıp şey yapmak için 15'lik 31.
Hi, Mia.
Japonları bağlamak için yapmadınız öyle yani. Çünkü Japonya'da var öyle bir kültür. Mesela yani buradan görüyor. Ne bunun adı? Şihirli. Gidiyor Pornhub'a yazıyor Şihirli diye. Manuel sprint, auto sprint. Tap dodge to any... Otomatik koşsun, daha rahat olur.
Hey, see that battleship up ahead?
Aynen, W'ye basarken otomatik koşsun.
That's the Bethlehem. My brother said it's been here for 50 years.
Evet. Demin dediğim sözlerin hepsini geri alıyorum. Oyunlar beni göt etmeyi seviyorlar şu son zamanlarda. Ben bir şeyi yine gömmeyeyim diyorum. Olumlu bir şeyler bulduğum zaman söyleyeyim diyorum. Olumlu söylediğim şey bir dakika sonra tersi çıkıyor oyunda.
Higher Warrior now. Hey, that's Celine.
Aa bak şu olumlu diyorum mesela, tak tersi çıkıyor.
So,
Bu arada benim şeyle bir alıp veremediğim yok. Yanlış anlaşılmasın yani. Tatlı karakter olması falan hani ya da işte açık giyinen kadın karakter olması, hani bu şey niye ehli sünnete dönüp şey giymiyorlar, türban takmıyorlar falan gibi bir düşüncem yok.
I'm here to. You know, field adventure. That's how you must
Sadece satış taktiği olarak hani bunu şey yapmaları, böyle suistimal etmeleri yani, anlatabildim mi? Oyunun belirli yerlerinde falan bu olabilir ama işte hani bir tane böyle cicili bicili bir tatlı tatlı konuşan bir tane ıvı karakteri sana böyle şeyci olarak, yancı olarak vermesi hani gibi klişeler bu şu Japon oyunlarında beni bayıyor yani açıkçası. Midemi bulandırıyor. Mesela şey de öyle bir şey yok. Monster Hunter World'da atıyorum. O da böyle anime tarzı şey bir oyun mesela. Hiç böyle bir şey yok onda. Geç o MMO değil, o ayrı mevzu ama hani demek istediğimi anlatabilmişimdir diye tahmin ediyorum. Hangisi olsun? Hadi bu olsun. Next. Gözlük takalım mı? Next. Siyah yapalım. Bayağı detaylı karakter yaratma kısmı. Okay. Celine'le konuşalım.
Nothing like some brand new clothes, am I right? Thanks for your help.
Bu arada şey yapabiliyor musunuz? Bak bu güzel bir şey. Burada durdurup mesela bir şey oldu. İşte şey, anne online oyunlar durmuyor sendromu.
She likes you.
Bir şey oldu mesela. Pause'a bastığınız zaman orada şey duruyor. Konuşmayı durduruyorlar.
Every nook and
O zaman gidip şey yapabiliyorsunuz. Mesela güzel olmuş. Diğer oyunlarda hiçbirinde görmediğim bir özellik.
Morning, Shirley.
Morning, Uncle Paul.
Amcasıymış.
You rescued?
Ya da şu hareketler işte böyle. Good morning Uncle Palu <laughs> falan diye şöyle hani sinir ediyor beni. Write environmental data. Environment'ımızı bir gezelim bakalım. Oyunda robota mobota binme gibi şeyler de var. Ben sürüyor muyum bunu? Yoksa kendi mi gidiyor? Sanırsam kendi gidiyor.
How does it feel to fly? Don't worry. Just hold on tight.
Kendi gidiyormuş.
Trust me, I'm an expert. Retrieving records, Shirley crashed into a river during her most recent flight.
Güzel. Fena bir görev değil. En azından al şunu iki tane yaratık kes demedi. Gerçi bu tip oyunların hiçbirinde öyle yapmıyorlar. En azından anime oyunlarının güzel yanı o. Al şu kılıcı 3 tane kedi köpek kes yapmıyorlar.
All done? Let's head on back now.
Bir hikaye, bir şeyin arkasına şey yapıyorlar da işte şu şeyliklerinden bir kurtulsalar.
Belki de kültürle alakalı bir şeydir. Bilmiyorum.
That's enough data.
Asya kültürü çok aşina olmadığımız bir kültür olduğu için.
Come back and I'll show you what the other places look like.
Current Dimension level'ım 10'muş. Bunda da galiba Rebirth Online gibi hızlı mı level alıyoruz o zaman? Bir anda 10 level olduk. Hop.
Good job. I'll take the data to Alfred. Anyway, it's all thanks to your help today.
Analysis. Long-term consumption of alcohol is hazardous to physical health. Please follow your dietary recommendations, reduce alcohol consumption, and exercise regularly. Mm-hmm. You said it, Mia. Uncle Paul, you'd be smart to listen.
All right.
All right, moving on.
Yani böyle bir diyalog koyuyorlar mesela, şey olduğunu falan zannediyor işte. Komik falan. Cringe bence, hiç komik değil. Alkol tüketimini azaltın diye şey yapıyor. Uyarıda bulunuyor. O da işte o yüzden şişkaymış falan. Ehe ehe, çok komik. Ne kadar komik değil mi? What a funny.
Shirley, what brings you here today?
Shirley, what brings you? Yani şunların böyle ağzını yaymadan konuşan kadın NPC yok mu abi anime oyunlarında? Gerçekten bir tek benim sinirimi bozuyor olamaz şu ya.
About the space rift. Doesn't find out.
Birinize düzgün konuşun. Ya birinize normal konuşun. Yani şimdi kadın sesi yapmaya çalışacağım, olmayacak ama sesim zaten ince aslında. Yapabilirim lan. Dur bakayım, deneyeyim.
In
Yani mesela bir tanesi de
and Shirley was responsible for.
şey, Logs is responsible falan diye konuşmak yerine Logs is responsible falan tarzı konuşsun mesela yani. Oğlum, normal konuşan kadın yok mu abi bu Japon dünyasında? Hepsi şey mi konuşmak zorunda?
Level. Uncle Paul says it uses Omnium.
Aşko kuşko mu konuşmak zorunda hepsi?
The backup filter is in the little building over there.
To the Space Rift. Move, niye kaldıramıyormuşuz?
Just install it.
Ha, arkasından kaldırım. Kafasının üzerinde taşıyor. Okey.
Will you help me push the filter in? I think something might be stuck.
Biraz garip. Biraz garip bir mekanik. Peki buradaki player'larla tanışma kısmı nerede devreye giriyor acaba?
It just means it's
Easy as pie. İki işareti, bir zafer işareti. Ne kadar tatlı.
on us, of course.
Birazdan kusacağım. Neyse, bir çay içeyim. Çay harareti alır derler. Ama o çay o çay değil.
Watchers doing here? Get away from me! Help!
Heh. İşte bu ya. Efendilik arayan gitsin Genshin Online oynasın. Burada sikiş var, sikiş. Ona göre oynayın Tower of Fantasy'yi. Hop. Tak.
Tamam, güzel. Omnium'un şey olduktan sonra E'ye basıp discharge attack atabilirmişsin. Sonunda ilk gerçek fight'ımız.
Powerful and
Bu arada Genshin'in combat'ı daha güzeldi bence. Bunun combat'ı da kötü değil. Yani mesela Phantasy Star Online falan bayağı kötüydü. Ama bununki o kadar kötü değil. Go to weapons. Upgrade weapon. Artı 5 level bastık. Dodge var mı? Heh, dodge'ladık. Combat'ı kötü diyemem ama çok iyi değil.
How come it's quiet? Are you okay?
Yani Genshin'in daha güzel mesela bence. Eğer oynadıysanız onunla kıyaslayabilirsiniz. Şeyden daha iyi, Phantasy Star'dan ya da Honkai zaten çöp oğlu çöp.
Where were the monsters? Are they gone?
İkisinin ortasında bir şeysi var. Combat sistemi var diyebilirim.
Are you hurt?
Gidelim bakalım.
Careful. Don't let my brother know that we're sneaking out.
Is the person you're looking for just outside of
İyi, hızlı gitmenin yolunu da bulduk. Ben hızlı gidiyorum ya, talk şeyi çıkar.
See that huge boulder over there? The one on the other side of the Blue River.
Yes, I see it, but it looks like some sort of projection.
Zeke said it's the entrance to a facility from the old Federation.
Eski federasyon günlerinden bir fakülteye girişmiş orası.
Simulacrum system set up to dispose of all the buildings.
Simulacrum sistemi varmış. Simulacrum diye bir tane bir oyun vardı. Simulacra'ydı pardon. Korku oyunu. Text tabanlı ama bayağı korkutucuydu. Tavsiye ederim, bulursanız oynayın. Şimdi ne alaka ama aklıma geldi söyleyeyim dedim. Birinin iPhone'unda oynuyordunuz. Bayağı oyun öyle telefon, birinin telefonunda oynuyormuşsunuz gibi bir göz atmanızı tavsiye ederim korku oyunu sevenler için. Ben sevmesem bile sarmıştı. Ne bunlar? Tatlış bir şey var burada. Toplayabiliyor muyum bunu? Tatlı bir şey varsa kesin toplanıyordur. Toplanmıyormuş. Ha, bu yaratık. Dur bakayım. Amına. Kestim. Kesemedim. Su combat'ı yoksa suda niye yaratık var? Garip. Sudan çık bakalım. Hop. Tak tak tak. Garip. Şunu götüreyim, belki içine falan atmam gerekir. Mesela bak, cooking'e koydum bunu. Gene bir 10 saniye falan bir durdu. Garip.
Franz!
Oh, well, if it isn't little Shirley. It's unlike Zeke to let
To come this far out.
Zeke's busy, so here I...
Raise question. Ya niye mesela iki tane cutscene arka arkaya giriyor? Tek cutscene'de şunu oynatsak ya.
Working again.
Surely, you're not suggesting.
You want to know what's inside too, don't you? If we get this deconstructor working, we can take a peek.
Bir de biraz ilerledikten sonra skip atabiliyorsun.
Use the jetpack to fly over difficult terrain. Give it a shot.
<laughs> Direkt skip atma olsa. Oo, jetpack'imiz var. Güzel. 2. Bak gene bir dondu bir çıtır. Garip. Select the mode you like. Guided mode. Only guided mode abi. Hiç uğraşamam.
That's the Omnium Tower.
Open the password chest with a chip.
This area belongs to the hyenas. Be careful.
Çok da jetpack bir işe yaramıyormuş. Şu daha hızlı gidiyor gibi sanki şöyle. Bu ne? Rusted Iron Chest. Lan uçamadı. Jetpack. Tam jetpack değil de glider gibi çalışıyor. Ya da ben mi çözemedim? Yo. Heh, Fantezi Kulesi'ne geldik sonunda. Rihanna Kulesi. Skip.
Here we are, the Omnium Tower.
Is the droid up on the Omnium Tower?
Well, when I came here with Uncle...
Hop. Lan ne oluyor? Ha, üstüne gelmişim. Okey.
Astra Administrator Scrapper is now online. Welcome, user.
Çok fazla cutscene giriyor.
Anyway, we need your help with something.
Oyun tecrübesini bence çok baltalayan bir şey. Gene ufak bir donuş, ufak bir geçiş. Ya ufak ufak satırlar yaşatmasa oyun hoş aslında da. İşte böyle ufak detaylar beni en azından tilt ediyor.
Şu an Astra'daymışız. Oyunun haritası sadece bu kadarsa ufak bu arada. Yani hadi bura bir map diyelim. Bir map, iki map, 3 map, 4 map, 5 map daha var. Oyun ne kadar yeni bir oyununu bilmiyorum da. Mesela bize bir şey gösterdi. Çıkıyoruz. Görevin devamı için bir daha Scrapper'la konuşturtuyor. Ya aynı şeyin içerisinde halletsene. Oyun başladığından beri %85'i konuşmayla geçti yani. Bilmiyorum. Ama bunlar kötü olduğu anlamına gelmiyor. Sadece eksik anlamında söylüyorum. Bence oyunda tarzı, türü sevenler için bir eksiklik yok yani, güzel. Bayağı ilerledikçe bir şeyler de eklenecektir. Çeşitli çeşitli movement yöntemleri falan bilmem ne, işte şimdi bir jetpack geldi falan. Bir şeyler bir şeyler geliyor kullandıkça. Gök gürlemesi mikrofona geldiyse dışarıdan <laughs> geliyor. Şeyden, oyundan değil. Acaba fall damage var mı? Varmış. Astral Ecological. Bak gene cutscene. Yani bizi bir combat'a sok abi. Yani şu animasyonun ne oluyor? Ne dönüyor burada mesela? Ne yapıyorlar? Köpekle top oynuyorlar. Yani bunu orada şey olarak yapsınlar. Yani dışarıdan biz fight'a girmeden izlerken bunu yapsınlar. Yani oturup izleyen için yapsın bunu. İlla araya bir cutscene koymak zorunda mısın? Yani single player oyun oynar gibi ama single player oyunda da bu kadar çok cutscene olmaz yani, bilmiyorum. Yeter da. Eliminate the intruding hyenas. Hyenas. Okay. Allah dodge. H ne lan? The original la fight'ın ortasında. Allah bir şey attık, öldü hepsi ama tam anlamadım. Bu da yanlışlıkla girmiş şeyin içine.
Really? Having us do your dirty work?
Okey, tamam, geç. Evet. Ay gene sinematik. Oh. Evet. Abi Tower of Fantasy incelememiz buraya kadardı.
Oyunda çok fazla cutscene var. Dediğim gibi o bir eksi. Yükleme ekranları biraz uzun sürüyor. Ama M2'ye yüklerseniz belki kısalıyordur ama yani hard disk için bile uzun sürüyor. Çünkü yani benim hard diskim kaliteli bir hard disk. Yani öyle şöyle dandik bir hard diskte yüklü olsa tamam diyeceğim. En hızlı hard disklerden birinde ve bayağı bir dakikaya yakın falan sürdü yükleme ekranı. Combat'ı fena değil, güzel. Ama bazen ne yaptığınızı anlamıyorsunuz. Hani ondan sonra gene tatlı ve cringe, tatlı mı cringe mi sana ne yar altımda vincim tarzı bir şeyiniz gene var, o tatlı cringe anime kızları iğrenç. Ondan sonra bu şekilde eğer türü seven birisiyseniz bence bir şans vermenizi tavsiye ederim. Yani kendi türü içerisinde değerlendirecek olursam 10 üzerinden 8. Genel MMO türünde değerlendirecek olursak 10 üzerinden 6 bir oyun bence. Bir sonraki incelemede görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.